Güzel canlar, sabahınız hayır olsun. Bugünkü muhabbetimizin konusu talip canların şeriatı, tarikatı, marifeti ve hakikati daha idrak edebilmeleri noktasında küçük bir muhabbet olacak. Öncelikle şunu unutmayın, dışarısı şeriat, içerisi tarikat. Afak, enfüs, suret, sıret. Zahir, batın, görünen, görünmeyen. Şeriat denildiği zaman görünen cümle alemler ve bu alemde işleyen işleyiş. Bu nokta itibariyle haksal irşada giren canlarımız dört kapı kırk makam aşamasından ve her makamı işleye işleye hal ede ele geçmeleri lazım. Şeriat, tarikat, marifet, hakikat, fakat hakikatin içinde bir de sırrı hakikat mevcut güzel canlar. Bu sırrı hakikate gelebilmenin koşulu dört kapıyı kırk makamı her kapısından geçerek, her kapıyı hallederek, her kapıda sezgisel akılla, hissiyatla, sezgiyle, hissiyatla bizim kesinlikle geçmemiz gerekiyor. Bu nokta itibariyle hissiyat son derece önemli. Onun için biz içselliğimize, hissiyatlarımıza son derece önem vermemiz gerekiyor. Zahiri alemde görünen her şey şeriat olup hakikat onun içindedir. Demek ki görünen bu alemin içinde bir hakikat var. Bunu nereden anlıyoruz? Kaf suresi on altıncı ayette Cenab-ı Hak biz size şah damarınızdan yakınız diyor. Bu nokta itibariyle o benimle ise ve o mana ise, o hakikatse o zaman benim bu hakikate ulaşabilmem için şeriattan hakikate doğru bir yolculuk yapmam gerekiyor güzel canlar. Şeriat ehlinin hali şu: tezcan, sabırsız, kin, kibir, buğz, haset, bütün kötü duygu ve düşünceler içerisinde. Bu şeriat içerisinde nefs-i emmarenin etkisinde olanlar da sürekli bir kötülük yapma arzusu ve isteği içerisindeler. Hep bir arzuları var. Bu arzularını haz ile nötrleştirmek ve bu noktada da bir çaba içerisinde olmak zorundalar. Dikkat edin, bizim bir arzumuz varsa bir hazla o bitiyor ama yeniden bir arzuyla yeni bir haz peşinde koşmaya devam ediyoruz. Nefs-i emmarenin arzusunu nefs-i emmarenin hazıyla dolduran bir kişinin hakikate içe gitmesinin mümkünatı yok. Yalnız demin bir şey söyledik, buna biraz da açıklık getirelim. Dedi ki şeriat dışarısı, hakikat ise onun içi. Ama şunu söyleyeyim, Allah cümle alemleri çepeçevre kuşatandır. Normalde aslında içte ve dışta ondan başka işleyen yok. Aslında hakikat her noktada işlemekte. Fakat şuhut aleme, görünen aleme geldiğimiz zaman bu bizim için içte işlemekte. Biz bizdekine ulaşma noktasında şeriattan tarikata, marifete ve hakikate ve sır hakikat noktasında kendimize çekilmemiz gerekiyor güzel canlar. Kendisine çekilmeyen bir kişinin bu gerçekliği elde etmesinin, bu hakikate varmasının kesinlikle mümkünatı yok. Hakikate gidebilmek için önce tarikata, sonra da marifete, oradan da hakikate geçmek gerekiyor. Peki bunu nasıl yapacağız? Şeriat ehlinin piri yok, rehberi yok, mürşidi yok, yol göstericisi yok, kılavuzu yok, ışığı yok. Bu şeriat kapısında Cenab-ı Hak arzusu, Cenab-ı Hak sevgisi, Cenab-ı Hak muhabbeti uyanmış kişilere biz ne diyorduk? Kalp noktası, gönül noktası uyanmış kişiler. Yalnız gönül noktasının uyanması yeterli değil. Gönül noktası uyanmışın amacına ulaşabilmesi için amacına ulaşmış olanın rehber ve kılavuzluğuna ihtiyacı var. Yoksa sıkıntılar yaşar. Nasıl? Bir, vesvese mi, hakikat mi? Görü duyuları olacak, aklında birçok şeyler düşünecek, birçok hissiyatlar olacak ama bu hissiyatları ayıramayacak. Arada kaldığı için de bunlara Arafat'ta kaldı denir güzel canlar. Arafat ne demek? Arada kaldı demek. Mürşid-i Kamil Pir'le Arafat'tan çıkıp cennete, eğer ki Arafat'ta hak ve hakikati bulma yetisi veya da iyilik yapma noktasında uzaklaşmayla birlikte nefs-i emmareye düştüğü an bu elde cehenneme doğru.
Bizim cennet ve cehennem anlayışımız neydi? Cenab-ı Hak ile bağ kuranlar cennette, nefs-i emmarenin arzu ve istekleriyle hareket edenler de cehennemde. Ama ikisinin arasında sıkışmış olanlar. Haksal irşat, sıkışmayı ortadan kaldıran bir ilim güzel canlar. Ne demek? Ben arada kalmak istemiyorum. Ben nefs-i emmarenin hükmü altında cehennemde de kalmak istemiyorum. Ben tamamen yönümü hakka çevirip hak ile hak olan veya da bana yol gösterecek biriyle birlikte kendimden kendime yolculuk yapmak istiyorum. Tarikat kişinin yola girdiği yer ama her talip dünyasal bütün arzu ve istekleriyle gelir. İkrar verdim, yola girdim, iş bitti. Veya da yola giren birine genelde şöyle bir yaklaşım gösterirler güzel canlar. Bak yola girdi neler yapıyor. Bak yola girdi hata içerisinde. Bak yola girdi böyle böyle. Yola giren insan anında değişmesinin mümkünatı yok. Yola giren insan o günkü muhabbetimizde ne dedik? Soyunacak. Testisindeki bütün suyu boşaltacak. Boşalttıktan sonra güzel canlar, ondan sonra tekrar giyinmeye, tekrar dolmaya başlayacak. Onun için yola giren kişiden her şeyi mükemmel bir şekilde yapmasını beklemek en büyük hatadır. Hiçbir mürşid-i kamil yola giren taliplerinden mükemmel bir şekilde o hal ile olmalarını beklemez. Çünkü neden? Geldiği yeri biliyor. Ama mükemmeliyete, kemalete, irfaniyete, iyiliğe, haksal güzelliğe gitme noktasında bir yol içinde, bir işleyiş içerisinde olduğunu çok iyi bilir. Tarikat kişinin nefsini tanıdığı yerdir. Kişinin kendisini bilme noktasında en önemli nokta tarikat kapısıdır. Tarikat ne? Yol. Bu yol kime gidiyor? Hakka gidiyor, hakikate gidiyor, gerçeğe gidiyor. Bizdeki bize gidiyor. Şimdi önemli olan tarikatta kişinin nefsi emmaresini, nefsi levamesini ve nefsi mulhimenin de aldatıcı olan bir yönü var. Buraya dikkat etmesi lazım. Neden? Çünkü mülhimede de müthiş bir şekilde ilhamlar var, sezgiler var. Bu sezgiler kişiyi egoya ve benliğe getirir. Bak ben görüyorum, bak ben hissediyorum, bak ben ne dua edersem yerine geliyor.
Burası kaymanın en kötü yeri. Ama bunların hepsini yaşar mı insan? Hepsini yaşar güzel canlar. Herkes buralardan geçmek zorunda. Neden? E, sağlıklı bir edinim için onları tatması, bilmesi lazım ki bir daha düşmemesi gerekiyor. Bu nokta itibariyle dikkat edin. Doğal realite dediğimiz yer şeriat noktası. Aslında doğal realite içerisindeki yasa da Allah'ın yasası. Kur'an ne diyor? Bizim yasamızda değişiklik bulamazsınız. Aslında içeride işleyen yasayla dışarıda işleyen yasa aynı. Ama dışarıdaki yasa içerisinde insanoğlu nefsi emmarenin arzu istekleriyle işleyen o doğal realite ve o yasayı bozar. Uyumsuzluğa gelir, dengesizliğe gelir. Niçin? Kendisini her şeyin üstünde gördüğü için. Arzularıyla her şeyi elde etme gayreti içerisinde olduğu için. Tarikatta ne? İşte bu nefs-i emmarenin bu kötü alma arzusuna darbe vurmak için gelir. Eğer ki günahlıysam, hatalıysam, suçluysam, kusurluysam haktan uzağım. Benimle Allah arasında bu açıklığı yaratan, uzaklığı yaratan, gümanı yaratan nokta bu. O zaman öncelikle ben benden zuhur edecek her şeyi bilmem gerekiyor. Tarikat bu nokta itibariyle kendisini bilme noktasında müthiş bir mücadele yeri. Marifet kendisini bilenlerin var olun, var olan bilgiye eriştikleri yer güzel canlar. Önce ilmel yakin tanır, sonra aynel yakin tanır, sonra da hakkel yakin tanır. Bu noktayı aştıktan sonra, sır noktasından sonra Cenab-ı Hak kendisine müşahede dediğimiz, görme dediğimiz, kendisiyle olma dediğimiz kapıyı açar. Yani kendi koşuluna kişinin gelmesine izin verir. Bu izinle birlikte kişi artık hakikatin bütün güzelliklerine muvaffak olur. Şeriat kabuktur. Kabuk olmazsa iç korunmaz. Şöyle düşünün, üzerinizde bir deri var. Derinin hepsini soysalar hanginiz yaşayabilirsiniz? Yaşayamazsınız.
Bu nokta itibariyle kabuksuz hiçbir şey saklanamaz, yetişemez, şeriat aleminde duramaz. Bırakın ağaçların kabuklarını bile soyun, ömrünü azaltırsınız. Şeriat, hakikatin meydana gelebilmesi ve olgunlaşabilmesi için onun koruyucu bir unsur olarak olması ve o hizmetini yapması gerekiyor. Önce insanın kalıbı halk edilmiş, sonra da ruh üflenmiştir. Güzel canlar, bundan sonra Kur'an-ı Kerim de yanınızda olsun. Ayetler beyan edeceğim. Bu ayetlere bakarak da işleyişimize devam edeceğiz. Örneğin Hicr suresine bakıyoruz güzel canlar. Hatırla o zaman ki Rabbin meleklere ben kupkuru bir çamurdan, değişken, cıvık balçıktan bir insan yaratacağım demişti. Onu amaçlanan düzgünlüğe, amaçlanan kıvama ulaştırıp öz ruhumdan içine üflediğim zaman önünde hemen secdeye kapanın. Ve bütün melekler secdeye kapandı. Dikkat edin, Cenab-ı Hak insanın önce neyini yaratıyor? Kalıbını, bedenini, zahiri yönünü. Sonra ne yapıyor? Ruhundan üflüyor. Ama ruhundan üfleme noktasını sakın şöyle algılamayın. Sanki Allah dışarıda, kul burada, Allah buradan nefes veriyor, ruh veriyor. Yine içeriden oluyor güzel canlar. Nüfus etmek demek, etki etmek demek. Yani her mertebenin gereğinde Cenab-ı Hakk'ın niteliklerinin ve özelliklerinin onda ortaya çıkması. Buradaki ruh üflemesi, beni idrak edecek bilinci sana veriyorum demek. Biz Allah'ı neyle biliyoruz? Akıl ile, zihin ile, bilinç ile dikkat ederseniz. Yoksa o zaman hayvanattan farkımız olmazdı. Hayvanların da beyni var güzel canlar. Ama bizim gibi işleyen bir akılları, zihinsel işleyişleri ve kendilerini bilme yetileri yok. Bu nokta itibariyle şeriat alemini her talip çok iyi bir şekilde tanımalı. İnsanın kalıbı şeriatın, yani var olan zahiri alemin malı iken ruhu ise Cenab-ı Hakk'ın hakikatinin kendisidir. Aslında ikisi de Hakk'ın tecelli ol, tecellisi olmasına karşın mana olmazsa madde bilinmezdi, madde olmazsa mana işlemezdi. Ama bu noktada bir şeyi çok iyi bilmeniz için bu alemde geçerli olan bir şey bu. Fakat bu aleminde Cenab-ı Allah'ın bir maddeye ihtiyacı yok güzel canlar.
Nur üstünde nur olanın işlemesi için herhangi bir madde ihtiyacı yok. Ama nur üstünde nur olanın o nurunda maddenin bütün özellikleri de var güzel canlar. Yani kum mertebesinde şu anda gördüğünüz bu alemde bulunan her şey mevcut. Ne zamana kadar? Şuhuda çıkıncaya kadar. Bu noktada dikkat edin. Şeriat ehli olan toplulukların köylerine, şehirlerine bakın. Hepsi kendi inancına göre ya kilise yapmıştır, ya havra yapmıştır, ya cami yapmıştır, ya cemevi yapmıştır veya da herhangi bir mabet yapmıştır. Dikkat ederseniz her mabedin yapısı da farklı güzel canlar. Her mabedin yapısı da farklı. Neden? Herkes kendisini farklı bir sembolle, farklı bir işaretle beyan etmekte. Eğer ki o mabetlerin içerisinde bulunan herkes hakikat kapısına gelmiş olsaydı, hepsi kendi bedenini mescit, kendi bedenini cemevi veya da inandığı hangi sembol varsa onun haline getirmiş olurdu. İnsan bedeni hakka yarışır, en güzel mabettir. Onda da bir suret ve kabuk vardır. Kabuğu yırtıp içte olanı dışarıya çıkaran mabedini inşa etmiştir güzel canlar. Demek ki bizim ne yapmamız lazım? Bu kabuğu yırtıp içerideki gerçek mabedi inşa etmemiz lazım. Şeriat ehli Kabe'ye döner. Hakikat ehli içe döner. Şeriat ehli taştan, topraktan, tahtadan yapılmış ama kendisinden alt mertebe olan bir şeye dönerken, hakikat ehli kendisinin Cenab-ı Hakk'ın kudret eliyle halk edildiğini bilip ve onun da kendisine şah damarından yakın olduğunu bildiğinden dolayı kendisine döner. Bakın şeriatın Kabe'si, hakikatin Kabe'si değişti. Bu nokta itibariyle dışarıda olanlar kendisini bilmedikleri için onlara İbrahim Peygamber taştan bir mabet yapmış. Ama kendisinin haksal irşadına girip bilme noktalarına gelenlere de kendi içlerindeki mabetteki Kabe'yi göstermiş. Bizim işimiz bizdeki Kabe'ye dönebilmenin olgunluğuna, kemaletine gelme noktasında çalışma olmalı güzel canlar. Ama şeriat ehlinin asla Kabe'sine dil uzatmayın. Neden? Herkes bulunduğu makamda kendi kutsalına inanır, ona göre hareket eder. Dikkat edin, bizler de şeriat kapısında şeriat ehliyle aynı şeyi yapıyoruz. Ama kendi içimize döndüğümüz zaman ehli olanlarla da farklı bir yaklaşım içerisinde, farklı bir noktada ibadet yapıyoruz. Şeriatın ibadeti var olan ritüellerle onu da yans-, yas-, kesinlikle kırmıyoruz, yıkmıyoruz, yadsımıyoruz. Bu nokta itibariyle hakikat ehlinin ibadeti onu tanımak, onu bilmek. Öbürü ne yapıyor? Belli zamanlarda ve ritüellerde, ritüellerle belli bir şeyler yapıyoruz. Biz ne diyoruz? Ömrümüz boyunca seni tanımak istiyoruz. Seni bilmek istiyoruz. Şeriat ehlinin kutsallarına dil uzatmayın güzel canlar. Çünkü dışarıda peygamberlerin inşa ettiği şey içeride olanı fark etmeyenlerin dışarıda hiç olmazsa başka bir yere kaymamaları için. Şeriat da hak, tarikat da hak, marifet de hak, hakikat de hak.